Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makarnadan pizza yapacağız. Sofralarınızda hem şık hem de basit bir tarifle sunum yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Tenceremize bir miktar su alıp kaynamaya bırakalım. İçine biraz tuz atmayı unutmayalım. Kaynayan suyuma kalem makarnalarımı ilave ediyorum. Yumuşayan makarnamı alıyorum. Paketin 1/3'ini haşlasanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çöp şiş çubuğuna diziyorum. Üzeri için sucuk, mısır, zeytin kullandım. Sosu için 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, baharatlar, tuz ve biraz da sıvı yağ kullandım. Biraz da kaşar peyniri rendesi. Makarnamın üstüne sosumu sürüyorum. Sosumuzu koyu yapalım arkadaşlar. Cıvık olmasın. Kaşar, sucuk, zeytin ve mısırımı da diziyorum. Dileyen malzemeleri arttırabilir, değiştirebilir. 200 derecelik fırında 10 dakika pişirmek yeterli olacaktır. Tabi bu süre fırından fırına değişebiliyor. Kaşarları eriyip sucukları kızarınca alabilirsiniz fırından. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.